Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
İlk önce Rampage Regin Plus'ınkini açıklıyorum. Çekilişi başlat dedim. Kaan Ahmet. Kazanan kişi Kaan Ahmet. Bana Instagram adresimden ulaşırsa çekilişteki hediyesini vereceğim. İkinci kazananımızı Everest KB Art 88'i kazananı açıklıyorum. Meriç Bro. Meriç Bro, bana Instagram'dan yazarsan hediyeni alabilirsin. Şimdi Razer Black Widow Chroma'yı açıklıyorum. Çekilişi başlat dedim. Chat yazık kafana, sen kazandın. Bana Instagram adresimden ulaşabilirsin. Hemen MSI 1660 Ti Ventus. Bunun kazananı Musti Eren Uzun. AMD Ryzen 5 2600. Hemen İlkay Gökmen. İlkay Gökmen kazandı. İlkay Gökmen'in ismini de silelim buradan. AMD Ryzen 5'i sen kazandın. Rampage CMX R15 kazananını açıklıyorum. Soru işareti, bana Instagram adresimden ulaşın. Yine. Rampage CMX R44 Video yoktur kazandı. Bu iki ismi bir silelim. Video yoktur. Onun dışında Minecraft Premium hesap için en baştan şey yapacağım. Şimdi CSGO seçkin hesap, bunu kazanan birinci. Jiko kazandı. Diğerini Steam için kazandı. Geri kalan PUBG hesapları, hemen şunları silelim. Steam için. Son iki PUBG hesabını kazanan, birinci kazanan Efesane. Efesane'yi silelim, iki defa çıktı. Birinci kazanan Efesane, ikinci kazanan Random DCNDF. Hemen bakalım bir. DCNDF. Bu Steam Eren Bey. Eren Bey kazandı. Şimdi 3 adet Minecraft Premium için. Şimdi ise Minecraft Premium hesap kazananlarını açıklıyorum. Meriç Bro, Efesane, Şevki Alım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Çekiliş kazananları bana Instagram adresimden ulaşırsa sevinirim. Diyeceklerin var mı Eren?
Hayır, yok.
Tamam. Görüşmek üzere.